Asgari ücret zammı için nefesler tutuldu ve heyecanlı bekleyiş başladı. Komisyonun ikinci toplantısı da yapılırken asgari ücrete ne kadar zam yapılacak, asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak gibi sorular gündemdeki yerini koruyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu, 18 Aralık 2023 Pazartesi günü ikinci toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda henüz herhangi bir rakam telaffuz edilmezken asgari ücrete yapılacak zam oranı ile ilgili bir bilgiye de yer verilmedi. Gözlerin çevrildiği zam kararı için nefesler tutuldu ve heyecanlı bekleyiş başladı. İşçi ve açıklamaya çevrilirken asgari ücret zammı ile ilgili tüm gündemde yakından takip ediliyor.
İşverenin gözü kulağı yapılacak
Yılbaşında asgari ücrete yapılacak zam için bir öneri de CHP'den geldi.
CHP,
Asgari ücretin en az 19.372 lira olması gerektiğini söylüyor. İşte detaylar. En az 19.372 lira olmalı. Ana muhalefet partisi CHP'den milyonların heyecanla beklediği asgari ücret zammı için öneri geldi. Milyonlarca asgari ücretli çalışan işçi ve işverenin büyük bir merakla beklediği yılbaşı zammı öncesinde zamla ilgili tüm gelişmeler ve değerlendirmeler de yakından takip ediliyor.
CHP'den de 2024
Asgari ücret zammı için bir öneri geldi.
CHP
Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, asgari ücrete yüksek enflasyon nedeniyle yılda iki kez zam yapılması gerektiğini söyledi ve Ocak-Temmuz 2024 dönemi için asgari ücretin en az 19.371 lira olması gerektiğini belirtti. Enflasyon vurgusu yaptı.
CHP
Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, milyonların kilitlendiği asgari ücret konusuna değindi. Herkesin heyecan ve merakla beklediği asgari ücret zammına ilişkin konuşan Ağbaba, asgari ücrete aylık periyotlar halinde zam yapılması gerektiğini belirtti ve CHP olarak bu konuda çalışmalarını tamamladıklarını söyleyerek önerilerini sundu. Enflasyon vurgusu yapan Ağbaba, gerçekleşen enflasyon oranlarının beklentilerin çok üstünde seyrettiği dikkate alındığında açıklanacak bir yıllık asgari ücretin enflasyon karşısında 6 ay dahi dayanamayacağı ve eriyeceği bir gerçektir. Bu nedenle geçen yıl olduğu gibi asgari ücretin 6 aylık periyotlar halinde belirlenmesi en doğru yol olacaktır, ifadelerine yer verdi.